Hoş geldiniz. Bu videoda yağmur hakkında tefekküre dalacağız. Buyurun. Kur'an-ı Kerim'de yağmur hakkında verilen bilgide yağmurun gelişigüzel değil de belli bir ölçüyle indirildiğine dikkat çekiliyor. Zuhruf suresinin 11. ayetinde şöyle buyrulur: O belli bir miktar ile gökten su indirdi de onunla ölü bir memleketi diriltti ve her yanına hayat yaydı. Siz de böyle kabirlerinizden diriltilip çıkarılacaksınız. Gerçekten bugün yağmurun gökyüzünden bir ölçü ve miktarla yere indiği yine çağımızdaki ilmi araştırmalarla tespit edilmiş. Ölçümlere göre yeryüzünden bir saniyede 16 milyon ton su buharlaşmakta. Bir yılda bu miktar 505 trilyon tona ulaşıyor. Bu aynı zamanda bir yılda dünyaya yağan yağmur miktarıyla aynı. Yani su sürekli bir denge içinde. Kur'an-ı Kerim'de işaret edildiği gibi bir ölçüye göre dönüp durmakta. Yeryüzündeki hayatın devamı da bu su döngüsü sayesinde sağlanır. İnsan sahip olduğu bu teknolojik imkanları kullansa dahi bu döngüyü asla yapay olarak gerçekleştirmesi mümkün değil. Eğer bu miktarda çok küçük bir değişiklik olsa bile kısa bir zaman sonra büyük bir ekolojik dengesizlik ortaya çıkacak ve bu da hayatın sonunu getirecek. Fakat hiçbir zaman böyle bir şey olmaz. Yağmur, Kur'an'da bildirildiği gibi yeryüzüne her sene aynı miktarda inmeye devam eder. Sadece ineceği yerler değişir. Yağmurdaki ölçü sadece miktarında değil, aynı zamanda yağmur damlalarının düşüş hızında da söz konusu. Yağmur damlası ne kadar büyük olursa olsun, yeryüzüne düşme hızları belli bir miktarın limitin üzerine çıkmıyor. Hatta Nobel ödüllü Alman fizikçi Philipp Lenard, çalışmaları sonucunda yağmur damlalarının çapları genişledikçe düşme hızlarının arttığını tespit etmiş. Ancak düşme hızındaki bu artış, yağmur damlasının çapı 4,5 milimetre olana kadar devam etmekteydi. Daha büyük yağmur damlalarındaysa düşme hızları saniyede 8 metreyi geçmemekte.
Halbuki biliyoruz ki yukarıdan aşağı doğru bırakılan bir cisim yer çekiminin tesiri altında hızı artar ve yere düşer. Fakat yağmur damlaları adeta yer çekimi kanununa meydan okurcasına sabit bir hızla yere düşmeye devam ediyor. Her olayın olduğu gibi bu olayın da hayati bir hikmeti vardır. Çünkü yer çekimi kanununa uygun olarak birkaç bin metreden yere düşen her damla yere tıpkı bir kurşun hızıyla ulaşabilirdi. Acaba yağmur damlalarının kurşun gibi inmesine müsaade etmeyen rahmet sahibi kim? Elbette damlanın kendisi olamaz. Yer çekimi kanunu da olamaz. Zira ikisi de bizi tanımaz ve bize acımaz. Bu işi biz de yapmadığımıza göre kim yapıyor? Ve milyonlarca damla aynı anda yere doğru inerken rüzgarların da etkisine rağmen birbirine değmeden yeryüzüne iniyorlar. Eğer ki yağmurun bu yağışında bir ölçü ve intizam olmasaydı, bugün gördüğümüz gibi yağmur damlaları öyle tane tane değil, bardaktan boşanır gibi inecekti ve yeryüzü bu yağmurların tesiriyle harap olacaktı. Görüldüğü gibi yağmurun miktarından tutun da damlaların düşüş hızına ve iniş şekline kadar her şeyinde bir ölçünün olduğu muhakkaktır. Peki sorumuz şu: Asrımızdaki bilim ve teknikle ancak anlaşılabilen yağmurun indirilişindeki bu hassas ayar, bundan 1400 sene evvel hem de insanların bilim ve teknikten mahrum oldukları bir çağda nasıl haber verilmiş olabilir? Evet, eğer ki Kur'an'a Allah kelamı denilmezse, o vakit Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asrımızdaki tüm bu bilim ve tekniğe tek başına sahip olduğunu kabul etmek lazım. Halbuki bu da mümkün değil. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dost ve düşmanlarının tasdikiyle ümmidir. Yani okuma yazma bilmiyordu. O halde Kur'an-ı Kerim'de yağmurun indirilişiyle ilgili 14 asır önce bilinmesi mümkün olmayan bu hassas bilgi, onun Allah kelamı olduğunun delillerinden biridir. Gören göze, duyan kulağa, anlayan insana daha fazla anlatmaya ne hacet? Düşünen insanlar için.